Arkadaşlar video geçmeden önce bu ekrana görmüş olduğunuz M dört A bir siyah lotusu sizlere hediye ediyorum. on dolara yakın bir skin arkadaşlar, haberiniz bilginiz olsun. Çekiliş Discord sunucum üzerinden Discord çekiliş botları aracılığıyla açıklanacak arkadaşlar. Discord sunucumuzun linki açıklamalarda var. Kanala abone olup Discord sunucumuza gelmeyi arkadaşlar unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Abi bugün neredeyiz? Bugün yine Casehug'tayım ve beş yüz seksen dört dolarlık bakiyemizi katlamaya çalışacağız. Ama videoya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi takılıp oynamak istiyorsan kanka ne yapıyorsun? Önce açıklamadaki linkten tıklayıp siteye geliyorsun. Ardından buradaki artı kısmına tıklayıp önce bir promosyon kodu yerine sen de ne yazıyorsan onu bir siliyorsun kankam ve buraya bir L X R kodunu önce bir giriyorsun. Ardından uygulaya bastıktan sonra diyelim ki yüz dolar atacaksın, yüz yirmi bin dolar atacaksın, bin iki yüz dolar olarak hesabını alabiliyorsun. Yani her yatırımında yüz yirmi bonus artı bir dolar da free bakiye kazanıyorsun. Ayrıca sol tarafta görmüş olduğun tüm ödeme yöntemlerinin hepsinde geçerli, haberin bilgin olsun. Abi videoya geçmeden önce çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Bu kasanı bayağı bir her yerde, her Discord sunucusu falan sorulmuş. Abi bu, bunun kasanın kodunu da şu anda burada görüyorsunuz. Kasayı bilenler için arkadaşlar altı dolara açtığınız kasa tek bir açma hakkınız var sanırım. altı dolara yatırıp bunu açabiliyorsunuz. Diğer koda beş dolar atıp altı dolar alabiliyorsun. Şu kodu girdi, girip açabiliyorsun. Bu arada bu kodu girmeden açamıyorsun. dokuz dolar atıyor. Yani altı atıp en az dokuz alıyorsun. Eğer çok şansın varsa bin dolara kadar alabiliyorsun kankam. Şimdi lafı fazla uzatmadan ben gideyim o beş yüz doları güzel bir şekilde katlayayım arkadaşlar. Dün ne açmıştık? Bu X-Mas yeni gelen kasadan açmıştık. Bugün yeni gelen kasaları çok fazla denemeyeceğim abi. Daha geldi maşallara. Bugün böyle eskilerden, klasiklerden abi Nightmare'dan bence bir açabiliriz abi. on bir dolara üzerinde alev simgesi vardı. Herhalde çok açılan kasalardan biri olduğunu düşünmekteyim. Şöyle bize bir tane kırmızıyla başlangıç yaptırıyor burada. elli üç atıyor. on bire elli üç arkadaşlar gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi bu arada. on bire elli üç gerçekten gayet iyi. İkinci de bir tane ikili varetta atıyor. Bunu dünkü videoda göstermiştik Aslen kanalımızda. Yani o videoyu arkadaşlar izlemeyenler varsa izleyebilir. Aslen yazarsa YouTube'a direktman benim kanalımı bulabilirsiniz. Onun dışında zaten Discord sunucumda bütün kanallarımın linki, artı curtlu videoların hepsi var. Ha bu arada çekilişlerin hepsi Discord'dan arkadaşlar. Discord linkimizi açıklamalara koydum. Oradan bak tıklayıp Discord'a gelmeyi unutma. Bu arada gıcırdama sesi geldiyse koltuktan geldi. Koltuğumuz artık eskimiş. İki seçeneğim var ya, koltuğun vidalarını sıkacağım ya da atıp yeni bir koltuk alacağım. Zaten bu koltuktan hiç memnun değildim. Daha iyi kaliteli bir şey alabilirim. Bilmiyorum. Ben ya belki vidalarını sıkabilirim. Şu an maddi durum sıkıntılı olduğu için vidalarını sıkarım muhtemelen. Ama abi şu an bu kasalardan güzel bir şey alıp bence bu kasanın parasıyla koltuk alabiliriz. Yani güzel bir bıçak çıkartırsak bıçağı satıp bir koltuk alabiliriz. Abi beyitleme ya. Beyitleme o bak. O bıçak gelseydi bu arada ben onu her türlü bir koltuğa dönüştürürdüm. Ama güzel beyitledi kanka. Hakikaten güzel beyitledi. Amacımız ucuzdan bir tane bıçak çıkartmak. Bakalım bu ucuzdan bıçağımızı bu videoda alabilecek miyiz? otuz iki dolar gelmiş oluyor abi. Ne hangi ne o? Dekimatör F N mi lan bu dekimatör? Royal geliyor. Bak bayağıdır beklediğimiz Royal geliyor artık sonunda abi. Bir tane bıçak at da bana gidip koltuk alayım bak. Sadece cidden koltuk almak için bıçak istiyorum şu an senden. Geldi geldi. Huntsman'da dur. Tamam. yüz kırk sekiz mi bu? Oğlum nasıl B S bu ya? Ağzını yüzünü nasıl B S bu oğlum ya? Bir tane daha Royal. Bir bıçağı daha ihtiyacımız var arkadaşlar.
Bir bıçak daha lazım ki güzel bir koltuk alabilirim harbiden. Lan ne durumdayız anasını satayım. Koltuk için bıçak çıkartmaya çalışıyoruz. Gerçekten ben böyle bir şey daha önce arkadaşlar görmedim. Şimdi sinekten açacağım. Bir tane, sadece bir tane açacağım bundan. yüz dolar verip bir tane bakalım sinek göndereceğim. Yani yani Shadow Dippers Gamma Doppler yüz altmış iki geliyor bu arada. Ben kaç açtım? yüz on iki açtım. O iki bıçağı birleştirip bir tane bıçak yapabiliriz arkadaşlar. İkinci bıçak gelmiyor değil mi? Evet. İkinci bıçak gelmiyor. O zaman ne yaptım ben? iki yüz dolarım kalmış, tamam mı? iki yüz dolarına gireyim. Blood'u açayım şöyle iki tane. Belki bu ikiliden bir şey çıkartabilirim. Hiçbir fikrim yok. Belki çıkar, belki çıkmaz arkadaşlar. Şans işi bunlar. sıfır beşlik kırk bir dolar geliyor abi. Güzel güzel, hiç problem değil. Bak millet ne güzel bıçaklar çıkarmış. Bir tane bana da atar mısın? Atmazsın değil mi? Aynen, ben de öyle düşündüm. Atmadı arkadaşlar. yüz dolarım kalmış burada. Bunlardan da iki tane göndersem bence kar alır çıkarız. İki tane geliyor mu lan? Hadi lan. Bir tane gönder buradan, güzel bir kar yapayım. Yok. Yok, bu vermedi. Bir dakika. Satacağız o zaman. Satacağız. beş yüz kırk altı burada var. Sattım bunları, tekrar gireceğim. altı yüz yetmiş iki de toplamı şu anda yapmış olduk. Ben kaçta girmiştim lan? beş yüz seksende mi girmiştim? Şu an kârdayım. Şu an güzel. Şu an çıtır bir kârdayım ama bu kâr bana yetmez. Bir tık daha güzel bir kâr oranı bekliyorum senden. Bir tık daha güzel bir kâr oranı istiyorum kankam. Bana şöyle bir güzellik yap. Buradan şöyle hangi kasayı açsam bir kendi shop patlar arkadaşlar. kırk beş dolara kendi shop patlar bence. Bir üçlü gönderdim buradan. Bakalım ne alacağım. Abi bizi üzme. Bak yapma oğlum. seksen iki dolar ne ya. Bak bir üçlü daha atıyorum. Bir royal bak. Bir royal ya. Oğlum şaka mı yapıyorsun ya? Cidden bu kadar kötü gelmemeli arkadaşlar. Bu kadar kötü gelse cidden sıkıntı. Oo, bu batırdı işte. Bu gerçekten batırdı. Kendi shop arkadaşlar galiba ellemişler. Bilmiyorum, bir ayar çakmışlar kendi shop. Kendi shop bu kadar kötü değildi çünkü yani. Ben en azından buradan birkaç tane güzel item çektiğimi hatırlıyorum arkadaşlar zamanında. Ama sürekli alıp böyle her videoda bir tane çekiyorduk en azından. Kasayı bir tık değiştirmişler sanki. Bu son satışım bir daha satamayacağım. Şu an dört yüz yetmiş bir diyeyim arkadaşlar. Şimdi X-Max Gift doksan beş dolarlık kasayı tekrardan açacağız bakalım. Buradan ne alacağız? Inheritance, miras geliyor abi. Tekrardan gönderdim. Mirastan farklı bir şey çıkartabilir miyim? Ice Code'a kayma lan. Doppler Phase dört yüz doksan. Güzel adamsın. İki katı paylamış oldu buradan. Ama bir tane Royal istiyorum senden. Ice Cold gelme oğlum be. Gelme lan. Vallahi sen git oğlum. Ice Cold yanımızdan bile geçmesin. Miras olur. Miras kar olması lazım. seksen bir. Yani en azından büyük bir zarar değil arkadaşlar. Orta dereceli, hatta böyle yüzde seksen bir zarar ettiriyor diyebiliriz. E bak işte bu bayağı, bayağı bir sıçırttı bizi. Ne yaptık? seksen sekizimiz kalmış. O zaman Jingle Dingle zamanı gelmiş arkadaşlar. Bir tane elliye bunu açtım. Bu Gungnir halen daha burada duruyor. İpnenin çocuğu nasıl çıkarmış bilmiyorum. Bize de bir Royal geliyor. Bakalım Royal'den bize ne çıkacak arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Belki güzel bir şey atar lan. Atar mısın lan?
Ucuzdan bıçağımızı alır çıkar mıyız bu video? Aldık gittik. Parlak su gelmiş oldu buradan yüz yetmiş dört. Ben bu bıçakları arkadaşlar birleştirip bir tane koltuk alacağım kendime bu video. Umarım güzel bir koltuk bulabilirim. Ee, güzel bir oyuncu koltuğu öneriniz varsa arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz ya da Discord sunucuma gelip direkt bana oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada bu videonun çekilişini ben ayarlamışımdır. Discord'da da bunun çekilişi vardır. Devam ediyordur. Discord'daki çekiliş botumuza tıklamaya katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün benden bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.